Yaklaşık 5. ayında dediğim gibi işte inek sütü alerjisi konduktan sonra özel formüla mamalar, hipoalerjinik mamalardan başlayınca çocuğun semptomları tamamen geriledi. O ilk 5 ayında huzursuz, işte kolik diye sancılarını tabir ettiğim sancıların hepsi kesildi. Günde 8-10 kez olan dışkılama şikayeti kesildi. Çocuk huzurlu, mutlu bir şekilde devam etti yaşamına. Tabii bence tanıdan sonraki süreç biraz daha sıkıntılıydı. Çocuğa ek gıdaları başlama açısından başka alerjiler olacağından dolayı sıkıntılıydı. Tanı koyma açısından değil de tanı koyduktan sonraki süreç daha sıkıntılı. İyi bir hekimin, bilgili bir çocuk gastroenteroloğunun takibinde olması gereken bir hastalık bence. Çünkü çoklu besin alerjileri olabiliyor. Çocuğun eğer tanı konulamazsa kilo kaybı, gelişme geriliği, zeka geriliği hepsi birbirini takip eden süreçte gelişebiliyor.